Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, gerçekten çok güzel bir statta futbol şöleni başlayacak birazdan. Futbol adına tüm güzellikleri görmek istiyoruz tabii. İki takıma da başarılar.
Evet, takımlar hazır, taraftarlar hazır. Bizler de hazırız. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlıyor. Ve hakem maçı başlatan düdüğü çaldı. Biz de her iki takıma başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Ali Güneş. Top kontrolü mükemmel. Ali Güneş. Ortaya doğru. Bu arada bizlere ulaşmak için w w w nokta türkçe spiker nokta com adresine girmeniz yeterli. Her zaman sizlerleyiz. Roberto Carlos.
Alan savunmasında ve markajda daha dikkatli olmaları gerek. Yoksa bu şutlardan biri gol olabilir.
Şimdi Kejman. Tümer Metin. Alex. Appiah. Zaman durdu sanki, gol pozisyonu. David. Harika kurtarış kaleciden. Kaleci izin vermiyor. Pas olarak kullandı. Roberto Carlos. Of of, kaçtı gol. Güzel şuttu. Kaleci sadece izledi şutu. Ama hemen kalecinin solundan dışarıda. Şimdi Kejman. Çaldı topu. Karşı atak şansı. Kaleciyle karşı karşıya. David.
Orta yapabilir mi? İlk yarının sonuna on beş dakika kaldı. Roberto Carlos. Ve Roberto Carlos. Kezman. Şutu kalecinin kucağında kaldı. Sağ ayağıyla çok iyi vurdu ama kalecide takıldı top. Pozisyonunu tekrar kazandı. Yardım bekliyor. Hakemin gözü önünde direkt adama müdahale ve faul. Gözünü kaleye dikti. Topu önünde artık vur. Vole vurdu. Topu ağlarda gol, gol, gol. Göstere göstere attı golü. Çok güzel vurdu ve topu filelere bırakıyor. Bu gol onları öne geçirdi. İlk yarının son anlarında buluyorlar golü. Ricardinho. Edward Cisse. Of, tehlikeli hareket ve şimdi frikik kullanılacak. Evet, oyuncunun ismi hakemin sarı kartının arkasındaki yerini alıyor. Artık daha dikkatli olmak zorunda. Mükemmel kontrol etti topu. Ortalıyor. Ve ilk kırk beş dakikanın sonu. İlk yarı bir sıfır sona eriyor. İkinci yarıda tekrar karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın. İşte ikinci yarıda başlıyor. İki takımda herhangi bir oyuncu değişikliği yok. İlk yarıdaki on birlerle çıkıyorlar sahaya. Ali Güneş. Defans tehlikeye izin vermiyor. Az önceki pozisyonda hakem müdahalenin topa olduğunu düşündü ve faul vermedi sevgili futbol severler. Kaleciyi avlayabilecek mi? Şut! İşte gol geldi. Bombayı patlattı sonunda. Harika bir vuruş ve topu ağlarla buluşturuyor. Stat yıkılıyor adeta.
İkinci yarı hızlı başlıyor sevgili seyirciler. İbrahim Toraman. Delgado. Topu hala ayağında sevgili seyirciler. Gole gidiyor. Ah, bu resmen gol katliamı sevgili seyirciler. Başka bir şey değil. Nasıl kaçar bu? Edu. Sağ köşeye doğru. Güzel çaldı topu. Emre Özkan. Delgado. Edward Cisse. Defans hata yapmaya başladı. Kaptırdılar topu. Sağ sol orta içeriye. Ortalar tehlikeli olur. Mükemmel bir şans. Vur artık. Kilometrik bir farkla dışarı attı top sevgili seyirciler. Evet Numan, çok net bir pozisyondu. Neler söyleyeceksin?
Hakikaten topla çok iyi buluşan ve vuruşan bir isim. Kaleyi çok iyi gördü. Bu sefer olmadı ama pozisyonun heyecanı bile yetti bize.
Hala gidiyor. Hızlı girdiler içeri. Defans hemen kapattı kendini. David. Appiah. Taşıyor topu. Şimdi sağdan geliyorlar. Out'a çıktı. Alex. Ve son beş dakika artık. Emre Özkan. Fahri. Tekrar geriye pas. Fahri. Gökhan Zan. Çok güzel bir ara pası yaptı. Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Kontra atak için iyi bir şans. Etrafına bakıyor. Kaleciyle karşı karşıya. İyi vurur. Ve gol! İşte attı golü. Kaleci şaşkın.
Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Uzatma anlarını topu ağlara yolluyor. Skor üç sıfır oldu. Fahri. Durduran yok. Bu belki de artık son şans. Kaleci yerinde ve takımı rahatlatıyor. Ve karşılaşmanın son düdüğü, maç bitti. Bu güzel akşamdan ağzımızda güzel bir futbol tadıyla sizlere veda ediyoruz. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Hayatınız futbolla dolsun. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim Hasan. Gerçekten güzel karşılaşmaydı. Seninle yan yana olmak büyük mutluluk. Hoşça kalın.
Bir başka karşılaşmada tekrar görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.